Yoğurtlu erişte. Malzemelerimiz: 3 su bardağı erişte, 2 su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 diş sarımsak, 1 adet et bulyon, tuz, 4,5 su bardağı kaynamış sıcak su. Yağımızı tavaya alıyoruz. Üzerine eriştelerimizi döküp kavuruyoruz. Kavrulan eriştelerimizin üzerine kaynamış sıcak suyumuzu ekliyoruz. Kaynayan pilavımızın üzerine et bulyonumuzu ve tuzumuzu ekleyip altını kısıyoruz. Suyunu çeken pilavımızın altını kapatıyoruz. Ara ara karıştırarak soğumaya bırakıyoruz. Yoğurdumuzun içerisine sarımsağımızı, bir miktar tuzumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Soğuyan eriştelerimizi servis tabağına alıyoruz. Eriştelerimizin üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Eriştemizin sosunu hazırlıyoruz. Tavamıza bir miktar sıvı yağ döktük. Pul biber, nane döküp dağılıyoruz. Dağlanan sosumuzun altını kapatıyoruz. Dağlanan sosumuzu eriştemizin üzerine gezdiriyoruz.